Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz bir Metin2 yayınından daha hepinize saygılar, selamlar, sevgiler, öpücükler, kalpler yolluyorum. Öpücükleri almayabilirsiniz ama kalpleri alın. Şimdi arkadaşlar, aha, Nefrit Körfezi'ndeydik. Nefrit Körfezi'nde yaptığımız bir görev vardı. Bunlar yan görevler ama hoşuma gidiyor, yapıyorum bu görevleri. Bu görev hangisiydi diyeceksiniz. Şuradan açıyoruz. Mantikor mektubunun şifresi çözüldü görevi. Zaman sınırı yoktu. Bir tane kalmıştı kabuk tozu. O bir tane, son bir tane kaldı. O son bir taneyi de düşürdük. Şurada. Bu da şeyden. İstakoz General'le Kral Yengeci kesiyorsunuz. Onlardan düşebiliyor. Gidelim verelim bakalım. Vereceğiz. Bakalım sonuncuyu kabul edecek mi? Bu ne ya? Aa, bunda cedid bir tane kalmış. Aa, bunun da şey kalmış. Neyse. Seçeneklere bir gelelim. Siz de duyun sesleri diye oyunun seslerini biraz açtım. Oyun sesleri bazen çünkü duyulmuyor. Peki şunu alalım, şunu alalım. Gerçi ben neredeyim ya? Ha, şuradaymışız. Ha, burada bir de bakalım son bir kezinde buralarda varsa hazır doğmuşuz. Gene bir General İstakoz. General İstakoz buralarda falan olabiliyor. Şurada oluyor ya da burada oluyor. General İstakoz görürsek General İstakoz keselim. General İstakoz yoksa Kral Yengeç'e denk gelirse Kral Yengeç keselim. İkisi de yoksa Triton'u bakalım. Triton'u da keselim. Triton da yoksa gidelim şeyi verelim ya. Şu sonuncuyu. Ve görev bittikten sonra yeni görevin ne olduğuna bakalım hep beraber arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Yengeç Kral burada mı? Birileri kesmiş la bunları. Daha yeni kesmişler demek ki, yok çünkü. Kral Yengeç de yok burada. Kral Yengeç yok. Tın tın. İstakoz, General İstakoz var mı? O da yok. O da burada oluyor ya da şurada oluyor. Burada da yok. Lan deh deh düldül yapalım. Gaz baza yapalım. Basalım gaza, gidelim bakalım. Bu arada Mantikor görevini kapatalım da şeylere gelelim. Ejderha gözünün gücü 15 saat diyor ya. Bu da yarın yine gel diyor. At yemi görevini bir daha halledelim bari. At yemi işini halledelim.
At yemeğini halledelim. Atımızı geliştirelim. Atımız kaçıncı seviyeymiş bu arada? Atımız 31. 31, 32, 33 falan iyi geliştirmek lazım. Aha, General Kappa mı var la burada? Yok. O da yok. Olsa görürdük. O da büyük adam. O yok da burada bayağı şey var. Bayağı slot var. Bunlar niye bu kadar birikmiş ki generalsiz? General olmadan burada bu kadar toplaşmaları da garip. Neyse, onları boş ver. Triton var mı burada? Yok. Triton da kesmişler. Triton da yok. Triton uzun boylu bir boss. Bayağı uzun boylu. Hafif Mephisto'yu andırıyor. Diablo oynayanlar bilir. Üç büyük, üç Prime Evil'dan bir tanesi. Mephisto. Hadi deh deh düldül. Deh deh düldül, deh deh düldül. Düldül değil. Bunun adını düldül koymadım. Gölge ele. Gölge ele. Atımızın hala gölge ele herhalde. Atımızın isim süresi bitti mi? Yok, bitmedi, tamam. İyi, gölge ele. Bir aylık herhalde at süresi. Golge yele, golge yele. Golge yele, golge yele. Golge, golge, golge yele. Golge yele, golge yele. Golge yele, golge yele. Bir de Happy Hours gelmedi hala. Happy Hours ya onlar da gelirdi. Bir %35 Happy Hours geldi. Bir de yılbaşının olduğu hafta mı gelecek Happy Hours? O hafta sonunda, yılbaşının olduğu hafta sonuna denk getirirlerse o da kötü. Sona getirmiş oluyorlar. Sona değil de ondan bir öncekine, şimdikine getirselerdi de bari. Happy Hours yapaydık ya düzgünce. Hadi bakalım. Başgunul Savaşçı'ya bakalım. Başgunul Savaşçı keseriz biz de. Bu arada kaç tane sandık etti? 110 tane etmiş karanlığın sandığı. Yohara sandığı da biriktiriyorum. Karanlığın sandığı da. Bu sandıkları açmıyorum kankalar. Satıyorum. Ha, Başgunul Savaşçı. Başgunul Savaşçı keselim. Sandığını alalım. Madem buraya denk gelmişken. Başgunul Savaşçı. Başgunul Savaşçı. Tın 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 tın. Başgunul Savaşçı da şöyle iri bir arkadaş aslında, gördüğünüz üzere. Dev kılıcı var kocaman. Adam boyundan uzun kılıcı var gördüğünüz üzere. Hoplayıp çap kılıcı saplayan arkadaştır Başgunul Savaşçı. Bu arada biz şunu da çalıştırmamışız.
Aşkının savaşçı karanlığını alalım. Tecrübe yüzüğünü alalım. Kurtuluş, kara büyü, kara büyü. Aldık. Başka ne var? Şey atmamış. Pelo atmamış. CH3 dedik. CH2'ye bakalım mı? CH2'nin başkanı de burada mı acaba? Çıkış diyelim. CH2'nin başkanı için. Lan nereden vurdun? Nasıl vurdun ya? Son 3-2-1 derken vurdu ya. CH2 ve birinin de başkanıyla bakalım. Sonra da gidelim. Ha, burada işte. Başkanın nöbetçisi buradaymış. Hadi dayı. Sen de hızlı keselim. 2, sonra 1'e bakacağım. Sonra da gidip şu mantikorların şifresi çözüldü görevini bitireceğim. Mantikor mektubunun şifresi çözüldü. Kan hapını al. Kutsama kağıdını al. Karanlığın sandığını al. Şunu al. Hırsızın eldiveni. Ya bir sürü hırsızın eldivenimiz var zaten ya. Gerek yok ona. Çıkış 3-2-1. Hadi ya, iyi yapıyor. 3-2-1 yapıyor bu sefer. Ondan geriye sayıyor, bazen uyuz oluyorum ya. Hadi bakalım. Tın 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 tın. Hemen Başkunol'ün yanında mı doğduk? Evet. Hadi Başkunol'ü hızlıca kessin gene.
Evet. Aşk oyunu kestik. Kara büyüyü alsın. Karanlığın sandığımızı da alalım. Siyah rüzgar takımı. Unutkanlığın bandına ihtiyacımız yok burada. Diğer şeylere de ihtiyaç. Nerede bu? Elbise varmış bir tane var. Tamam, aldık. Hadi gidelim, görevi verelim şimdi. Öyle ekstra uğraşmaya gerek yok. Oo, potumuz da bitmiş. Hat değil de şunları yedirelim. Yedir, yedir, yedir. Yedir, yedir, yedir. Ha, bakamadım. Çok hızlı gitti. Neyse. Sonradan pazarımıza da bakarız. Şu görevimizi verelim bir. Tın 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 tın. Seyis abiden şu at yem görevini alalım da. Seyit abi, Seyis abi işte biraz at yemi. Aa, 23 tane vermiş. Ha, vermişken attan inelim. Atı geliştirmek için. At seviyesini arttır. Atı besle. Atın seviyesini arttır. 50 at yemine daha ihtiyaç varmış. 50 at yemi artı 5 milyon. 5 tane at yemi kalmış ya. 5 at yemiyle <laughs> değil, at yemi görevini tamamlamak lazım. Her gün her gün yapmak lazım artık. Neyse. Hadi gidelim şunu verelim. Oyun görevini. Oyunu değil. Neydi? Şey görevini. Antikorların görevi vereceğiz. At üstündeyiz. Haydi bismillah.
Aa, kabuk tozu aldın. Yardım sayesinde kabuk tozlarının sırlarını çözebildim. Çok teşekkür ederim. Çözdük Manticore'un. Mektubun şifresi çözüldü görevi. Devam et. Ne? Aferin. Artık mektubu çözebilirim. Lütfen bunu ödül olarak kabul et. Ne veriyorsun ödül olarak? O 27 milyon deneyim puanı artı 225 bin yang. Yalnız 27 milyon deneyim puanı bize artık işlemiyor. Neyse. Geçtik. Manticore'ların görevi de bitirdik arkadaşlar. Zehirlendi. Kim zehirlendi? Amiral Angmur acilen seni arıyor. Ne istediğini öğren. Şimdi Amiral Angmur'a gidiyoruz arkadaşlar. Amiral Angmur abimiz. Ne istiyorsun Amiral Angmur? Zehirlendi. Kim? Sonunda geldin. Ejderha tanrısına şükürler olsun. Üyong gezgini kabuk tozundan zehirlenmiş. Ha, şu işler yaptığımız. Acele etmek istedi ve dikkatsiz davrandı. Şansımıza bütün şifre stokumuz tükendi. Şifa bitkileri stokumuz mu tükenmiş? Kaya çiçeğini bul. Kökü zehre panzehir olabilir. Onu nerede bulacağını bu harita üzerinde işaretledim. Tabii ki. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Lütfen acele et. Fazla vaktimiz kalmadı. Harita işaretlemiş. Ha, burada. Ha, gidelim bakalım. Görevin adı ne? Zehirlendi. Zehirlendi görevini hızlıca yapalım bakalım. Haydi koş koş, haydi gel benimle ol. Oturup rüzgarlardan. Rüzgar olur mu lan? Oturup yıldızlardan. Bakalım dünyadaki nesnimize diyordu. <laughs> Burada kemik surat var mı acaba? Kanki dolar. Kemik surat varsa bir tur kemik surat keselim diyeceğim de kemik surat da burada yok, ne güzel. Kemik surat da zaten çok da baba yiğit bir. Şurada var mı? Yok. Kemik surat çok da baba yiğit bir bosçuk sayılmaz. Boz sayılmaz. Bosçuk sayılır zaten. Hadi hadi deh deh düldül deh deh düldül. Bas depara dühtülüm. Tan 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 tan. Aa, burada da hep gemi şeyleri var ha. Batıkları. Karaya vurmuş gemiler, parçalanmış gemiler. Hidra parçalıyor bunları hep herhalde.
Ha. Kaya çiçeği aldık. Hadi dönelim. Kaya çiçeğini aldık. Zehirlendi zaman sınırı yok. Yon Yon seninle konuşmak istiyor. Ne? Yon İ gezgini. Yon İ gezgini. Yon İ gezginiymiş adı ya onun. Yon İ gezgini. Tamam Yon İ gezginciğim. Gideyim sana şifanı vereyim. Aldık. Bitki envantere koymuyor sanırım. Aha koymuş. Buymuş. Kaya çiçeği kökü. Ha, hadi bakalım kaya çiçeği kökünü verelim. Kabuğu tozunu. Yengeç kabuğu tozu muydu? Ne kabuğuydu ya? Kabuk tozuydu sadece ya da ya. Ay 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 ay. Ne oldu? Lag mı yedik de böyle oldu? Yon i gezgini. Yon tire i gezgini. Değil mi? Yon tire i gezgini zehirlendi diyeceğiz. Görevin adına da. Gezgini zehirlenmekten kurtardık. Yon tire i gezgini zehirlendi. Aç bakalım. Aha aha ah ama anam anam. Ah sen miydin? Kendimi çok kötü hissediyorum. Kaya çiçeği kökünü bulabildin mi? Yes sir. Evet işte buradalar. O kendimi daha iyi hissediyorum. Demek ki vaktim daha gelmemiş. Teşekkür ederim. Bunu ödül olarak kabul et. Artık kalan işlerimi bitirebilirim. Amiral Agmur mektubu çözer çözmez seni bilgilendirecek. Tamamdır arkadaş. 6 milyon artı akrep iğnesi. Tamamdır. Sağ olasın. Akrep iğnesini atalım. İşimize yaramaz. Yon iyi gezgini zehirlendi. Yon iyi gezgini zehirlendi görevini de bitirdik arkadaşlar. Şöyle marketimizi açalım. Şunumuzu alalım. Burada tüccar yok mu ya? Burada bir tek tüccar yok herhalde ha. Kankeler. Ejderha gözünün gücü. Yarın yine gel. Yarın yine gel ne ya? Al işte.
Hayır, hayır. 1, 2, 3, 5, 2 daha 7. 7 tane var. Ejderha taşı arındırması bakalım. Yapalım mı arkadaşlar? Yapalım. Hadi bakalım. Tat, çat. Arındır. Geçmedi. Çat. Çat çat. Heh. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Geç. Heh. Çat çat. Geç. Çat çat. Geç. Çat çat. Geç. Çat çat. Geç arkadaş. Geçin artık. Geç şampiyon. Geçeceksin. Haydi bismillah. Tamam. Burada kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmuş. Burada kaç tane? Burada çok yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Çok da yok. Burada 2, 4, 6, 8, 8, 8, 16, 17 tane var. Çok da olmamış. Ha, bunlarda, bunlarda bunlardan var. Neyse, biraz simyacılık da yaptık. Yon I Gezgini Zehirlendi göreviydi bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gölge yeleğimizle beraber şampiyon atımızla bir görevi daha bitirdik. Hoşça kalın. Bay bay.